İnfo Yatırım'dan herkese merhaba. Gülermak Ağır Sanayi İnşaat ve Taahhüt Anonim Şirketi G, L, R, M, K kodu ile yüz yirmi beş Türk Lirası fiyatla sekiz, dokuz ve on Ocak iki bin yirmi beş tarihlerinde halka arz için talep toplayacaktır. Halka arz büyüklüğü dört virgül sekiz milyar Türk Lirası olup halka açıklık oranı ise yüzde on iki virgül sıfır bir olacaktır. Arz edilecek otuz bir virgül altmış yedi milyon lotun on altı virgül on altı milyon lotu ortak satışı, yirmi iki virgül altı milyon lotu ise sermaye artırımı için kullanılacaktır. Fon kullanım detaylarına bakıldığında ise yüzde otuz ila otuz beş oranında işleme sermayesi, yüzde kırk beş ila elli oranında yatırım ve yüzde yirmi ila yirmi beş oranında borç ödeme göze çarpmaktadır. Dağıtım yöntemi bireysele eşit olarak uygulanacaktır. Toplam halka arz büyüklüğünün yüzde kırkı yurt içi bireysel, yüzde ellisi yurt içi kurumsal, yüzde onu yüksek başvurulu yatırımcı olacak şekilde planlanmıştır. Şirket değerleme sonu elde edilen fiyattan yüzde yirmi iskontolu şekilde halka arz edilecektir. Halka arz fiyatı sonucu oluşan fiyat kazanç oranı on virgül altı seviyesindedir. Şirket ortakları ve ihraççının bir yıl boyunca pay satışı gerçekleştirmeyeceği ve sermaye artırımı yapılmayacağı bildirilmiştir.